Lan video çekmeyi bile unuttuk. Herkese tekrardan selamlar. Ben Pikachu G G olsam bugün Rise of Kingdoms'ta değil. Bugün en son yaptığım yayın e, iki ay önce diyor. Şöyle biraz daha ineyim. Bu yayın yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde, o kadar da önce bir ara değil, yapılmış bir yayın. Neredeyse iki buçuk ay olmuş. O kadar uzun bir ara vereceğimi söylememiştim ben. Bayağı hani normalde dedim bir ay sürer, bir buçuk ay sürer falan, hani bayramdan sonraya hallolur. Kurban bayramından sonraya. Hani onun üstünden bile zaman geçti. Evi taşıdık. Baba oldum. Ee, böyle bir yerlerden göstereyim. Ben de o esnada oyuna geçireyim. Yani oyunda da göç ettim. bin iki yüz doksan Türk Krallığı'na. Burada mahalleden bir arkadaşım çıktı. Yani İstanbul'dan öyle söyleyeyim. Belli bir süre altlı üstlü oturmuşuz ama e, birbirimizden haberimiz yok. Osman neredesin? Allah belanı vermesin. Kaç milyondu bu ya? Şimdi bak resimler falan yüklenmiyor. Onun <laughs> sebebini de anlatacağım. Otto, Osman yirmi iki doksanda yayın yaptığımda genelde hani bir bunun hesabını, Osman'ın hesabını kullandım. Bir farm hesabını kullanmıştım falan. Öyle bir e, tanışıklığımız oldu falan. Ben hani iki bin yüz otuz dokuzda bayağı memnun değildim. Son K V K, farm K V K'sı geçti. iki yüz elli milyon kill yaptık. Hani oyun hakkında ne yaptığımı soracak olursanız. Çok bir şey yapmayın. sekiz yüz altmış milyon kill point oldu. O K V K'yı kazandık. Tabii onun üstüne hesaba ben böyle itemler mitemler yaptım. <laughs> Tabii siz bunları görmediniz. En son yayında yanlış hatırlamıyorsam Han'ın onurunu critlemiştik. Ee, Zeval yüzüğü ve öfke borusu yaptım. Ee, saklançar duruyor. Ebedi gece kolye ucunu bozdurdum. Artık Gökhan laf söyleyemezsin bana. Ee, Navar'ı zaten yenileme seviyesi yüzde yetmiş beşte, onu da critledik. Öfke borusu şansımıza kritik attı. Bunlara da simgesel basacağız. Bu şekilde e, diğer kıtalardakilerini de göstereyim ekipmanların. Bu şekilde oldu. Nevski Saladin'imiz de bu şekilde oldu. Diğer kıtalarda öyle amşam bir ekipman yok. Şuradan da birikim olarak bakacaksak da heykeli söyleyeyim size sadece. bin yetmiş sekiz heykel olmuş. Tabi daha yeni K V K kaydolduk. Bu gece yağmacı başlayacak. Şu an çarşamba günü videoyu çekiyorum. Perşembe günü gece üçte gün yenilendiğinde yağmacımız başlayacak. Bu krallıkta güzelce Balur turu falan yapıyoruz. Buradan da iyi kötü günlük tek turda iki K'ya yakın bir nokta sekiz ile iki K arası bir cevher geliyor. Sabah gördüğünüz gibi U T C yedi yani onda, akşam da on sekiz U T C yani akşam dokuzda Türkiye saatiyle Balur turu oluyor. Yaklaşık bir buçuk saat iki saat en az sürüyor. Bu şekilde bir cevher kasıyorum.
Bu sayede de işte biraz çarklara marklara oynadık. E, üstümde kaynak yok. Hastaneye doldurdum. yedi yüz doksan K şey altı yüz doksan K. E, farmlardaki çantaları açtım. Onlardan biraz işte hastaneyi iyileştirmek için bayağı gitti. Şu an bu şekilde daha farmların üstündeki bir tanesini aktardım. Diğerlerini aktarmadım. Taşı odunla birileriyle takas ettim. Çantadan açtım odunu vesaire. Kaynağımız bu şekilde, daha ayarlamadık. E, Kahraman Marşı'na giriyoruz. Böyle on iki tane krallık var. Baktığımız zaman ateş kampı ve dağ kampı. Yani biz toprak e, bu şekilde üstlü. Haritayı ortadan ikiye böldüğümüzü düşünün. Böyle bir K V K'ya giriyoruz. Oyun hakkındaki soracağınız, sorma ihtimali olacağınız soruları cevapladığımı umuyorum. Ekran yakalamaya geleyim. Şuradan bakayım WhatsApp'tan. Bu da yavrum Alparslan. <laughs> E, dokuz değil on Temmuz. dokuz Temmuz günü hastaneye kaldırdık Ayşe'yi. on Temmuz saat gece üç yirmi sularında Alparslan dünyaya geldi. Böyle minnak bir oğlumuz oldu. Nur topu gibi maşallah. <laughs> Böyle de bir video atmış Ayşe. Şu an Ayşe burada değil, Elazığ'da değil. Yani hayatım biraz alt üst oldu. Çocuktan dolayı değil. Bir ev sahibinin evi satacağım demesi üzerine biraz alt üst oldu. Tam sınav arefesine denk geldi. Sınav arefesinde evi satacağını söyledi. Evi boşaltmamı söyledi. E, peşine sınavlar vardı. Ayrıca İstanbul'a gitmem gerekiyor çocuk için. İstanbul'a gittim. Tekrar buraya geleceğim. Evi boşaltacağım. Hani belli, belli bir zaman verdi bana. Buraya tekrar döndüm. Evi taşıdım ge- geldiğim gün. Gelir gelmez o yol yorgunluğuyla. Bir adam evin önünde manyak psikopat herif. Ayın on dokuzunda telefondan konuşuyoruz. Bana diyor ki ben ayın yirmisinde yola çıkacağım. Ben ayın on dokuzunda yola çıkmışım. Adam on dokuzunda Elazığ'a gelmiş. Yani adam İzmir'deydi, öyle söyleyeyim. Her neyse evi boşalttık falan. Buraya interneti taşırken büyük bir <laughs> sorun yaşadık. Zaten hani bu nakil işleminde vesaire falan çoğu Türk genci veya Türk vatandaşı mı diyelim, bu internette nakil işleminde bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Bizim de böyle bir sıkıntımız oldu. Şu an hani bir hız testi yapmak istersem yani arama yazıyoruz, aramaya çıkmıyor. Böyle yavaş yavaş dönüyor falan. Hani şöyle bir hız testi yapalım misal. Dur, burada upload gözükmüyor herhalde. Buradan yap. Yani birine tıkladık ya, diğerine tıklayana kadar kıçımız çıkıyor. Ha, iyi, hız testinin sitesine girdi. Ee, bunu göstereyim ki size. Neden hani bir haftadır neredeyse yayın açmıyorum. Hani şöyle söyleyeyim, on dokuzunda yirmisinde falan geldim buraya. Hani evi taşıdım, hadi öyle oldu böyle oldu. Hani bugünlerde aslında benim yayın açmaya başlamam lazımdı. Gördüğünüz gibi ping beş yüz çıktı. İndirme hızına bakıyoruz şu an. İndirme hızı Ki böyle yükseliyor yükseliyor, bir şeyler yapıyor kendi aklınca. altı yetmiş dokuz. Upload sıfır hala. Upload'a geçemedi galiba. Yok, geçmiş. sıfır nokta sıfır dört, sıfır nokta sıfır on üç şeklinde ilerliyor. Yani böyle bir sıkıntı var. Ee, arıza ekibine başvurduk. Arıza ekibinde gittiler, hattı yenilediler. Bir baktık ki E D S L olarak alıyoruz. V D S L'de port da olmuş. V D S L'i şöyle özetleyeyim. Hani TürkNet'te mesela yüz megabit'e kadar size hız veriyor yani. Böyle bir şey var. Hani dairenize, apartmanınıza ne kadar hız geliyorsa ben onun hepsini sana veririm diyor. Ama onun V D S L mevzusu yüz megabit'e kadar falandır. Yani bazen yüzü de geçebiliyor bir yanlış bilmiyorsam. Ee, upload'da da onun yedi sekiz oluyor. Çünkü benim eski kullandığım internet V D S L'di. Bu sayede güzelce yayınlar yapıyorduk. İyisiyle de kötüsüyle. Arada bazen doğal olarak kopmalar oluyordu. Ama ve lakin yine de güzel bir yayın yapıyorduk. Yani bundan yayın açmaya gerek yok. Açamazsınız. Zaten indirme hızı belli bir şeyde. Yükleme hızı yok. Hani bu internetin sadece adı var. İnternet diye. Ee, bunun için başvurularda vesaire falan bulundum. Ee, bir tane bug gibi sistemin açığı mı diyeyim. Öyle bir şey var. Ee, telefon başvurusu yapacağız. Yaptık daha doğrusu. Telefon başvurusu yaptım. Ee, o telefonun başvurusundan sonra hemen TürkNet'e geçeceğim. Bu sayede V D S L'de umarım port açılır. Çünkü araştırdığım kadarıyla telefon, E D S L ve V D S L portu aynı. Telefonu da zorunlu olarak Türk Telekom hani mecbur buna. E, her eve telefon vermek zorunda eğer bir başvuru varsa. E D S L ve V D S L de kendisine ayırıyor. Çünkü Türk Telekom'un kendi altyapı sorgulama sitesine gittiğimde adresinize V D S L gelebiliyor diyor. Ama farklı internet servis sağlayıcıları başvuru, hani altyapısından sorguladığınızda ise size E D S L olarak veriyor. Çünkü Türk Telekom bunu kendine ayırıyor. Ya mecbur olarak Türk Telekom'u kullanacağız ya da mecbur olarak evi taşıyacağız. Hani önümüzde çok bir seçenek kalmadı. Sadece şu sistemin açığı olan telefon mevzusunu bir deneyip umarım olur. Çünkü orayı atladım. E, araştırdığım kadarıyla dediğim e, mesela böyle üç kişi deniyor. iki üç gün içinde internet şey bağlanıyor, işte telefon bağlanıyor. Birine E D S L, diğer ikisine V D S L olarak geliyor. Başka bir forumlarda araştırdığımda da yine hızlı bir şekilde iki üç gün içinde V D telefon hattı bağlanıyor. Yanlış söylemeyeyim. iki üç gün içinde telefon hattı bağlanıyor.
Ardından hemen Türk TürkNet'e geçiriyor. TürkNet'i taşıyor ve TürkNet'ten mesela seksen dört megabit download alıyor. Yine yedi sekiz vesaire de upload alıyor. Yani bunu denedik. Eğer ki olursa tekrardan hızlı bir şekilde yayın hayatına döneriz. Eğer olmazsa mecbur Türk Telekom'dan internet bağlatacağız ya da evi taşıyacağım. İki seçenekten biri. Genel olarak sokakta kimse de V D S L portu kalmamış. Yani sokakların köşesinde hani Türk Telekom'un böyle kutuları var ya büyük. Yani o kutular dolmuş herhalde. Yani oradaki V D S L portları dolmuş. Saçma bir şekilde. TürkNet'in reklamında dediği bir laf var ya. Millet aya çıkıyor. Biz hala dört yüz seksen pikselde video izlemeye çalışıyoruz ama izleyemiyoruz onu da. Bir nevi benim durumum da aynı öyle. İzlemek istesem bile izleyemiyorsun. Çok kötü. Anlayacağım kendimi. Her neyse. Yani durumum bundan ibaret. Ee, herkes bir video soruyor, bir video soruyor. Ölmedik. Arada bir Gökhan'ın yayınına da gelmişim vesaire. Bu şekilde durumumuz yani. Umarım bu sorunlar kısa sürede hallolur. Tekrardan yayın hayatına da başlarız. Çünkü K V K'mız başlıyor. Bu K V K'da da güzel şeyler yaparız inşallah ya. Bir heykel var. Şeyler yaparız. Komutanımız iyi. Kaynağımız biraz az, yeni göç. Onu da toparlarız. Alparslan şu an yanımda yok. Onu da söyledim yine de işte. O da gelecek yakında. Geldiği zaman böyle kucağımıza alır. Sizler de görürsünüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Umarım en kısa sürede dönerim. Bu yükleme hızıyla da bu videoyu nasıl yükleyeceğim hiç bilmiyorum. İnşallah <laughs> geceden atıp sabaha kadar <laughs> yükler. Tekrardan görüşmek üzere.